Davud Aleyhisselam Ashab-ı Sebt dediğimiz cumartesi ashabı diye meşhur kıssa. Çok kısaca değinip geçeceğiz. Beni İsrail'de bir deniz kenarında yaşayan Ashab-ı Sebt diyen isimlendirilen deniz kenarında yaşayan bir topluluk vardı. Bunlar balıkçılıkla geçinirlerdi. Biliyorsunuz Mevla Teala Musa Aleyhisselam'ı emretti. İçinde haftanın günlerinden bir günü seç. O gün sizin tatil gününüz olacak, ibadet gününüz olacak. Sonra Musa Aleyhisselam bunun için uygun bir gün gördü. Cuma gününü gördü. Yahudiler sırf muhalefetten biz cuma istemeyiz, cumartesi isteriz dediler. Madem öyle siz mi istiyorsunuz, kaşınıyorsunuz. Mevla Teala'ya kabadayılık olur mu? Cumartesi günü Yahudilerin kutsal günü oldu. Şimdi hala İsrail Yahudiler Şebat derler. Kur'an-ı Kerim'de Sebt diye geçer. Sebt cumartesi günü Yahudiler için ibadet günüdür. O gün hiçbir iş yapmazlar, ibadet ederler. İşte o zamanın peygamberiyle, yani o zamanın ümmetine Allahu Teala emretti. Dedi ki cumartesi günü balık avlamayacaksınız. Balıkçılık geçinen bir kavim haftanın 6 günü balık serbest. Cumartesi günü balık avlamayacaksınız. Bunlar da imtihan edecek Allahu Teala değil mi? İmtihan bakalım ne kadar sağlamsınız diye. Bunlar da haftanın 6 günü balık tutmaya çalışıyorlar. Balık az. 7. günü cumartesi günü balıklar kıyıya gelip zıplayıp duruyorlar bu kefaller gibi. Gelin bizi avlayın diye. Bunlar ne yapalım, ne edelim, buna bir fetva bulalım. Belki tanıdık geliyordur değil mi? Ya bunda yok mu bunun fetva? Hocam Bitcoin'in fetvası yok mu? Hocam şöyle yapsak olmuyor mu? Hocam enflasyon farkının altındaki faiz oranı aslında faiz değilmiş, parayı muhafaza etmekmiş. Yok mu hocam bunun bir yolu? Şöyle olmaz mı, böyle olmaz mı? Aynı izah tarih tekerrürden ibaret. Para geliyor cumartesi günü ama haram. Haftanın 6 günü yani ne demek? Diğer helal ticaretler tıkır, bir şey yok. Harama girdi mi faiz oranları yükseldi biliyorsunuz. Ülkemizde geçen sene ne faizler vardı? Sağa sola faiz haram diye fetva veren hacı amcalar fetva bulmuşlar, faize yatırdılar paralarını. Evlerini, arabalarını satırıp faize yatırdılar. Niye? Cumartesi günü balık çok. Faizde para çok. Bitcoin'den zengin olmuş komşusu, bu da olması lazım. Hiç fetva soran yok veya fetva bilenler de zorluyorlar. Hocam olması lazım ama şöyle ama böyle ama şöyle ama böyle fetvaya giriyorlar. İşte Yahudiler ne yapalım ne edelim, baktılar ki peygamberlerinden bir fetva bulamayacaklar. Peygamberini dinlemeyen adama kendi peygamberleri gelir. Kim? Şeytan. Akıl hocaları geldi. Dedi ki Allah size ne dedi? Cumartesi günü balıkları avlamayın, tutmayın dedi. Yakalamayın değil, tutmayın dedi. Ne demek yani? Siz dedi sahile güzel bir kanallar açın. Bu kanallara kapaklar yapın. Cuma günü akşam mesai bitiminde kanalların kapağını açın.
Buraya deniz suyu dolsun. Cumartesi günü balıklar geldiği vakitte bu kanallara dolsun. Cumartesi sadece kanalların kapağını kapatın ki balıklar geri kaçmasın diye. Pazar günü olduğu vakitte kanaldaki balıkları elinize toplayın. Balıkları hangi gün avladınız denizden? Pazar günü avladınız. Bak. Fetvayı buldu mu? Ha, günün güncel bir adamın evi yoksa hiç. Peygamberimiz de buyurmuş ki ev zaruri ihtiyaçmış. Evi olmayan adama bir kereliğe mahsus ev kredisi çekebilir. Bu fetvayla pazar günü balık tutmanın arasında ne fark var? Öyle değil mi? Allah faiz diyor, haram, çekemezsin. Faiz. İşte bir de peygamberi karıştırıyor. Peygamberimiz demiş ki iyi bir binek, geniş bir ev, salih bir hatun dünya malından değildir. Bunun için mücadele edebilirsiniz. Evimiz yok, ne yapalım? Bu fetva Türkiye'de verildi. Çok büyük hocalardan verildi. Kendi camiasının çok büyüklerinden verildi. Millet biz bulduk fetvasını deyip aldılar. Faiz ev aldılar. Alnı secdeli adamlar faiz ev aldılar. Rabbim kınamaktan da muhafaza eylesin. Aynı hataya düşmekten de tekrar bu milleti muhafaza eylesin. Bunlar pazar günü balıkları topladılar. Ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir şey olmadı. Azap gelmedi. Söz dinlemediler ama azap gelmedi. Bir taraftan da korkuyorlar ya biz bunu böyle yapıyoruz ama Allah da yasakladı, peygamber de uyardı bizi. Bundan bizim başımıza bir bela gelir mi? Peygamber diyor yapmayın, Allah'ın emrini çiğnemeyin. Çiğnedik, hiçbir şey olmadı. Azap gelmedi. Ne kadar gelmedi biliyor musunuz? 70 sene azap gelmedi. İşte bak burası bir ince bir nokta. İlk başta insanlar korka korka yaptılar. Cumartesi günü kanalları kapattılar ama gökyüzüne baktılar. Dediler ki azap gelir mi? Pazar günü sabah o balıkları topladılar ama ya biliyorlar ki bu cumartesi avladıkları balık aslında. Kendi kendilerini kandırıyorlar. Kendi içlerinin tatmin etmeye çalışıyorlar. Haramı helali bitirdiler. Bir süre sonra vicdanlarını rahatlatmaya çalışıyorlar. Biz cumartesi toplamıyoruz ki biz pazar topluyoruz. Öyle mi? Ondan sonra yavaş yavaş o korku gitti. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir ay, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl artık rahat rahat cumartesi günleri açtılar. Kanalları pazar günü topladılar. Sonra dediler ki biz niye bununla uğraşıyoruz dediler ya. Azabın mazabın geleceği yok. Bu peygamberin dediği doğru değilmiş dediler. Cumartesi günü ağlarını açmaya, balıklarını yakalamaya başladılar. O eski hani ucundan bir fetva bulmuşlar diye kendi kafalarını, onu da unuttular. Dümdüz gittiler ve günün sonunda aradan geçen yıllar sonucunda Ashab-ı Sebt cumartesi balık yasağını tamamen unuttu. İşte kırılma noktası burası cemaatimizin. Bizim de geldiğimiz nokta burası. Bizim de bam telimiz burası. İnşallah burayı kaçırmayalım.
Daha sonra gelen nesil, gençken çocuklar büyüdü, babaların yaptığı gibi balıkçılık yapmaya başladılar. Sonra gelen nesil tümden unuttular. Cumartesi günü bir yasak vardı, onu tümden unuttular. Bildiğin haftanın 7 günü balık avlamaya devam ettiler. Sonra Allahu Teala'nın azabı gelecek ama gelmeden önce bu ashab-ı sebt dediğimiz toplum üçe bölündü. Cemaat-i Müslümin üçe bölündüler. Birinci kısım hiçbir şey olmamış gibi balık tutanlar. Hiç haram helal Allahu Teala dinlemeyip balık tutanlar. Yasağı çiğneyenler, haramlara düşenler, korkusuzca haram işleyenler. İkinci kısım onları uyaranlar. Ya yapmayın, etmeyin, Allahu Teala yasak etti, peygamberi yasak etti, biz bunu yapmamamız lazım diye ikinci kısım uyaran kişiler. Üçüncü kısımda sessiz kalanlar. Cemaatimizin işte burası da bizim çoğunluğumuz. Sessiz kalanlar, hiçbir şey yapmayanlar. Birinci kısım güncelleyelim. Günahkarlar, Allah'a isyan edenler. İkinci kısım emir bil maruf nehyanil münker yapanlar. Üçüncü kısımda neme lazımcılık yapıp da kendisi yapmadığı halde yapana da karışmayanlar. Ve günün sonunda emril maruf yapanlar dediler ki biz sizinle aynı yerde kalamayız. Siz çok büyük bir günah işliyorsunuz, Allah'ın emrini çiğniyorsunuz ve şehrin ortasına bir duvar çektiler. Gün içerisinde kapılar açık. İki taraf şehre giriyorlar, çıkıyorlar, alışverişlerini yapıyorlar. Akşam olduğu vakitte tebliğ yapanlar bir tarafa geçiyor, balık tutanlar bir tarafa geçiyor. Kapılarını kapatıyorlar, evleri orada bu şekilde yaşıyorlar. Bir gece azap geliyor. Sabah olup da uyaran kimseler, balık tutmayıp da tutanları uyaranlar kapıya geldiklerinde kapının açılmadığını görüyorlar. Bakıyorlar ki karşı taraftan çıt yok. Bir şehirden çıt ses gelmiyor. Neden buradan ses gelmiyor? Ne oldu? Kapıyı çalıyorlar, kapı açılmıyor. Neden, karşı tarafta bir şey mi oldu? Duvarı tırmanıp bir karşıya geçiyorlar ki maymuna ve domuza döndürülmüş bütün insanlar. Bütün toplum maymuna ve domuza döndürülmüş. Azap gelmiş. Allah'ın azabı gelmiş. Bunlar kimseyi tanımıyorlar ama o karşı tarafta balık tutanlar insan olan akrabaların yanına gelip ağlamaklı gözlerle bakıyorlar, bir şeyler söylemeye çalışıyorlar ama biri maymun, biri domuz olmuş.